Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Şöyle <laughs> genel görüntüye bakacak olduğumuzda çok kuvvetli bir yükseliş tablosu görüyorsunuz ama bugün birazcık size aylık tablolarımızı, aylık takip etmiş olduğumuz seviyeleri ve önümüzdeki içinde bulunmuş olduğumuz aya dair daha doğrusu beklentileri ve kritik direnç destek seviyelerinin değerlendirmesini yapıyor olacağız. Ki son 30 günlük performans tarafına bakacak olduğumuzda aslında kripto para piyasası içerisinde güçlü bir yukarı yönlü hareketin öne çıkmış olduğunu söyleyebiliriz ki Bitcoin tarafında 30 günlük performansta %11'lik bir yukarı yönlü hareket dikkat çekerken Ethereum tarafı geçtiğimiz aylarda yaşamış olduğu sert satışlar sonrası %44'lük bir toparlanmayla dikkatleri üzerine çekiyor. XRP tarafı yine Trump dönemiyle beraber yukarı yönlü pozitif fiyat etkileri sonrası yeni bir katalizör bulamadı kendine. Buradaki yatay görünüm devam etmekte ve aslında birazcık da riskin arttığını, aşağı yönlü risklerin arttığı bir süreç içerisine girmiş olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim BNB, Solana, Doge, TRX gibi kripto varlıklarda aşağı yukarı %13'lük, %10'luk yükselişler var. Majör olarak değerlendireceğimiz alt kripto varlık piyasasının genel bir değerlendirmesini yapıyor olacağız. Şimdi genel olarak bakacak olduğumuz arkadaşlar ETF tarafındaki talebin de genel yönü belirleyici bir unsur olmuş olduğunu görüyoruz ki ETF, ABD, spot Bitcoin ETF'leri tarafına bakacak olduğumuzda Mayıs ayında aslında güçlü bir yukarı yönlü hareket gördük. 5.23 milyar dolar seviyesinde bir para girişi gerçekleşti. Nisan ayına keza 3 milyar dolara yakın bir para vardı. Yani kuvvetli bir yukarı yönlü ivme kazanmış olduğunu söyleyelim. Haziran ayına her ne kadar Trump'ın tarife planlarındaki karmaşık söylemlerinin devam etmesinden kaynaklı aşağı yönlü bir hareket gerçekleşiyor olsa da arkadaşlar yine de aslında Bitcoin rezerv planlarına dair söylemlerin yeniden gündeme geleceğine dair beklentiler ve Fed tarafından enflasyonist baskının hafifleyebileceğine dair veri paketlerini yakından takip ediyor olacağız ki burada şu an zaten Fed, Trump'ın mevcut tarife planlarındaki agresif tutumu olmasaydı belki de çoktan faiz indirim süreçlerine başlayacaktı. Buna dair beklentiler tarafına bakacak olduğumuzda da zaten şu an itibariyle yani Haziran'ın 3'ü itibariyle arkadaşlar yılın sonuna kadar bu 18 Haziran'da takip edeceğimiz bir Fed toplantısı ve ondan sonra Temmuz, Eylül, Ekim ve Aralık toplamda 5 tane faiz oranı para politikası kararını takip ediyor olacağız. Haziran'ı nasıl geçiriyor olacağız? Temmuz'a nasıl bir giriş yapıyor olacağız? Onu takip edeceğiz ki özellikle şu anki beklentiler tarafına bakacak olduğumuzda en erken faiz indirim hamlesini devam etmek için Fed için de en erken faiz indirimine devam etmesi için Eylül toplantısında bir 25 baz puanla beraber yeniden faiz indirim döngüsüne devam etmesi beklentisi piyasalar genelinde aktif.
Makroekonomik tarafa bakacak olduğumuzda da zaten yine Haziran ayı içerisinde takip edeceğimiz önemli kritik verilerde bu hafta özellikle ABD tarım dışı istihdam verisini Cuma günü kritik olarak takip ediyor olacağız ki ondan sonraki haftada zaten yine ABD tarafından çekirdek tüfe ve tüfe verilerini takip edeceğiz ki mevcutta zaten şu an tüfe fiyatı, tüfe tarafı 2.3 seviyesine kadar gevşemiş pozisyonda. Evet, tarife belirsizliğinden kaynaklı biraz temkinli tutum devam ediyor Fed tarafında ama %2 olan enflasyon hedefine çok yakınlar ve burada önümüzdeki hafta özellikle karşılayacağımız olan tüfe verilerinde 2-3 altında bir veri gelirse arkadaşlar zaten şu an teknik görünümlerde yukarı yönlü direnç kademelerine doğru yukarı yönlü hareketleri, fiyatları takip ediyor olacağız gibi duruyor. Nitekim diğer taraftan bakacak olduğumuzda da zaten yine ayın 18'inde çarşamba gününe tekabül ediyor 18 Haziran'da yine Fed'in faiz oranı kararını takip ediyor olacağız. Evet, piyasa beklentileri burada bir faiz oranları değişikliğe gidilmeyeceği yönünde güçlü bir beklenti var. Ama tüfe tarafında özellikle 11'inde güzel bir veri alırsak 2-2, 2-1 hatta 2'ye yakın sayan veriler gelirse arkadaşlar burada Fed'in de sürpriz bir faiz indirim hamlesiyle beraber Haziran ayından itibaren yukarı yönlü ritmin artabileceğine dair beklentiyi de arttırma ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Şimdi genel teknik görünümlere bir bakalım arkadaşlar. Majör olarak değerlendirdiğimiz kripto varlıklar öncesi ilk önce bir total görünüme baktığımızda burada bir majör yükseliş trend oluşumunu takip etmiş olduğumuzu biliyorsunuz zaten. Yine günlük videolarımızda da paylaşıyoruz sizle. Ve 2020 tarihinden itibaren burada yukarı yönlü bir trend hareketi var. Sadece bunu Nisan ayında birazcık aşağı yönlü test etmiş olsak da kapanışını bu geri çekilme sonrası çok kuvvetli alımlarla yeniden pozitif kapattık ve trend altında bir hareket gözlemlenmiyor. Trend altında olmadığımız sürece zaten yukarı yönlü beklentinin canlılığını korumuş olduğunu söyleyebiliriz ki trend altı hareket neresidir bizim için? 3 trilyon dolar seviyesinin altında bir genel kripto para piyasası içerisinde para çıkışı gerçekleşirse burada görünümün biraz negatife dönmeye başlayabileceğini, daha çok piyasada short arayabileceğimiz senaryoların güç kazanabileceğini söyleyelim ki bu tarafta makroekonomik veriler tarafında ABD enflasyonu tekrar yukarı yönlü bir atağın gelmesi ve Fed'in bu yıl gerçekleştirme ihtimali olan faiz indirimlerinin daha da ötelenme ihtimalleri söz konusu trendin aşağı yönlü kırılmasına neden olabilir ama genel olarak bakacak olduğumuzda yönün hala pozitifte kalmış olduğunu söyleyebiliriz. Evet, birçok belki zararda olan spot piyasada işlem yapıp da zararda olan arkadaşlarımız vardır. Bitcoin üzerinde genel görünüm çok güzel ama işte neden dolayı bu da spot Bitcoin ETF'lerin onaylanması sonrası ABD'nin Bitcoin rezervine dair söylemleri, Trump'ın yeni ajandasında bir Bitcoin rezerv planı oluşturacak olmasına dair söylemler dominans tarafında Bitcoin'de çok ciddi yukarı yönlü hareketlerin ön plana çıkmasına sebep oldu ki neredeyse 2021 tarihindeki marketin yapısına dönmüş pozisyonda Bitcoin dominansı, yani market içerisinde şu bahsetmiş olduğumuz total grafik içerisindeki 3.29 trilyon dolar seviyeli paranın %65'lik oranı Bitcoin özelinde bir yükselişi tetiklemiş pozisyonda. Altcoin'lerde kan ağlayan bir görünüm söz konusu. Nitekim zaten az sonra özellikle Ethereum tarafındaki teknik görüntüyle de bunun neden bu yöne evrilmiş olduğunu daha iyi anlatmaya çalışacağız diyelim. Şimdi Bitcoin tarafında arkadaşlar şöyle bir aylık görünüme bakalım. Şimdi aylık görünümde bizim iki tane takip etmiş olduğumuz bir alan var. İlk önce şurada bir yükseliş, bir üçgen yapısı varken burada da bir yine yükselen kama yapısı var. Şimdi bu fiyatlama arkadaşlar şu kademe, yani daha doğrusu burada nedir? Yeni ATH seviyemiz 110.000 dolar seviyesinin üzerinde bir aylık kapanış hareketi gerçekleştirirsek burada yukarı yönlü bu sefer bu kanalın değil bu kanalı takip edeceğimiz anlamına gelecektir ki bu da zaten 130 bin 127 bin bant aralığına Fibonacci direnç kademeleri ve aynı zamanda bu trendin yükselen kanalın üst bacağına tekabül edecek bir alan olduğunu söyleyelim. Ve genel görünüme bakacak olduğumuzda da 103.500 seviyesi altı aylık bir kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece yukarı yönlü momentumun güçlü bir şekilde devam etmesi ama olası geri çekilmelerde de hala aşağı yönlü arkadaşlar şurada takip etmiş olduğumuz yükseliş trendini kaynaklı ve önemli Fibonacci destek seviyelerinin bu seviyelerden tekabül ediyor olmasından kaynaklı hala aşağı yönlü risklerinde bu trend altı bir kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyelim ki şu anki genel görünüme bakacak olduğumuzda bu da 85.000 bant aralığı gibi, 85.000 seviyesi gibi duruyor. Olası bir negatif senaryo içerisinde 85.000 dolar seviyesine kadar gerçekleşebilecek bir satış baskısı teknik görünüm açısından doğal karşılanır ama bu hareketin aşağı yönlü sert bir şekilde geri gelme ihtimali tabii her zaman kripto para piyasası içerisinde mevcut. Nitekim buradan bir aşağı yönlü fiyat baskısı aşağı yukarı bu seviyelerde neye tekabül eder dersek de %25'lik %30'luk bir tepeden geri çekilme anlamına gelecektir. Bu da yani kripto varlıklar üzerinde değil de genel finansal piyasalar üzerinde tepeden yemiş olduğu %20'lik bir satış hareketi yeniden ayı piyasasına giriş anlamına gelebilir ama kripto varlıklardaki volatiliteden kaynaklı bu %30'lar ayı piyasası olarak değerlendirmek çok doğru olmayacaktır. Onun için genel görünümde arkadaşlar dediğimiz gibi 103.500 seviyesinin üzerinde kalmış olduğum sürece yukarı yönlü güçlü bir momentum hareketi ama bunun aşağı yönlü bir kaybı halinde de arkadaşlar burada artık 85.000 ve 90.000 dolar seviyesine olabilecek, gerçekleşebilecek geri çekimleri trend altı haftalık kapanışlarda stoplu olarak yeniden alıcılı değerlendirmek sağlıklı olabilir. Nitekim Ethereum tarafındaki aylık görünüme bakacak olduğumuzda Ethereum tarafındaki aylık görünümde bir yükselen trendin aşağı yönlü kırılması, daha doğrusu daralan bir üçgen yapının aşağı yönlü kırılmasına tekabül eden bir görünüm vardı. Ve bununla beraber zaten altcoin piyasasında ciddi değer kayıplarının ön plana çıkmış olduğunu görmüştük. Nitekim Nisan ayında gelen kuvvetli toparlanmalar sonrası ondan sonra yine Mayıs ayında da güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleşti. Ve aslında Haziran ayında da çok da kötü bir görünüm içerisinde olmamış olduğumuzu söyleyebiliriz ama bizi korkutan görünüm burada arkadaşlar şu yükselen trendin Aşağı yönlü kırılması sonrası buraya bir iğne ucu attık ve buradan yeniden satış yedik. Yani 2800 dolar seviyelerinden yeniden bir satış baskısıyla karşılaştık ve trend içerisine girmemiş olduğumuz sürece altcoin piyasasında bir rahatlamanın, altcoin piyasasında bir rally beklentisinin ötelenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü teknik görünüm gereğince bu hareket sonrası şu hareket, yani şu düşüşten sonra tekrar trendi test edip buradan yeniden kısıtlı satışların gelmiş olması düşüş öncesi bir retest anlamına gelebilir. Bu da artık makroekonomik taraftan belki ya da kripto para piyasası içerisinde ya da Ethereum içerisinde bir kriz ortamının oluşmasıyla gerçekleşebilecek bir hareket olsa dahi arkadaşlar, yine de piyasa bu tarafta çok istekli olmamış olduğunu söyleyelim. Bizim için aylıkta da önemli olan seviye arkadaşlar 2530 dolar Fibonacci destek seviyesi olacaktır ki bu da 21 aylık hareketli ortalama seviyemize tekabül ediyor aşağı yukarı. Bu seviyeyi aşağı yönlü kaybetmemiş olduğumuz sürece yine yukarı yönlü momentum devam edebilir. Ama ilk tedirgin etmemiz gereken, yani olası yükselişlerde 2860 dolar seviyeleri, bu iğne ucuna gelecek hareketler ve bu trendin retestine tekabül edecek alanlar bizim için risk içeren seviyeler. 2860 seviyesini yukarı yönlü kazanıp tekrar bu trendin içerisine girersek arkadaşlar, burada zaten görünümün birazcık daha pozitife geçebileceğini ve altcoin piyasada bir rahatlama hareketinin gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim ki bu da zaten Ethereum yatırımcıları için aşağı yukarı %18'lik %17'lik bir yükseliş alanıyla 3350-3370 dolar seviyelerine bir yükseliş hareketini hedefliyor olacağız. Nitekim Ethereum tarafında da enteresan beklentiler var ki yılın son çeyreğine kadar SEC tarafından Spot Ethereum ETF sahiplerinin, ETF yatırımcılarının staking hizmetlerinden, yani Ethereum'un staking hizmetlerinden, staking gelirlerinden yararlanıp yararlanamayacağına dair SEC'ye bir başvuru yapılmış pozisyonda ki burada aslında gerçekten buradan gelebilecek bir olumlu haber akışı, yani SEC eğer ETF sahipleri staking gelirlerinden de pasif gelirden de yararlanabilir, yani bir nevi temettü geliri elde edebilir tipinde bir karar çıkartırsa arkadaşlar, burada zaten Ethereum üzerinde çok kuvvetli yükselişlerin ön plana çıkmasına sebep olabilir ki burada zaten yine bir sonraki teknik seviye olacak olan 3600-3800 dolar seviyelerine doğru hareketin devamı, hatta belki 4100 direncinin kırılmasıyla beraber 4860 dolar seviyelerine doğru yukarı yönlü sert agresif hareketler görebiliriz. Çünkü Bitcoin'de böyle bir seçenek yok arkadaşlar ama eğer Ethereum sahipleri bu hizmetten yararlanabilirse kurumsalın da ciddi anlamda Ethereum olan talebinin canlanabileceğini söyleyelim. Ama dediğim gibi 2530 dolar seviyesi altı gerçekleşecek hareketler fiyat baskısının artmasına sebep olabilir. Nitekim enflasyon görünümündeki ve Trump tarifelerindeki gerilimler de bunu desteklerse arkadaşlar, yani altcoin piyasasında daha çok short arayacağımız seviyeleri dönemlere giriyor olabiliriz diyelim. Solana tarafındaki görünüme bakalım şimdi. Solana tarafında arkadaşlar, Solana tarafında güzel kuvvetli yükselişler gördük ki biliyorsunuz yani geçtiğimiz süreç içerisinde bu yükselişi destekleyen önemli unsurlardan birisi Solana ağı içerisindeki meme coin çılgınlığıydı. Ama Trump tabii ki Trump'ın Trump coin'i ile beraber burada birazcık görünümün negatife dönmüş olduğunu gördük ve Solana ağ aktivitesinin zayıflamış olduğunu gördük. Genel piyasa algısı da zaten bu tarafta Solana ağ içerisinde bu kadar kolay kripto altcoin ya da meme coin yaratabiliyor olmak dolandırıcılar için bir fırsat mıdır değil midir? Neden ağ bu şekilde kullanılıyor değil mi? Şeklinde eleştirilere neden olmuştu. Nitekim burada yeni zirve test edilmesi sonrası sert bir satış hareketi gördük ama 123 dolar bizim için önemli bir destek seviyesidir bu taraftaki 123 dolar seviyesine doğru fiyat sarkmaları gerçekleşse dahil burada bir yükseliş, majör yükseliş trendi olarak takip etmiş olduğumuz 123, 120 dolar, 110 dolar bant aralığına gerçekleşecek geri çekimler hala normal karşılanıp bizim için alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yeter ki 123 dolar seviyesinin altında bir aylık kapanış hareketi gerçekleştirmeyelim. Nitekim yukarı yönlü momentumun devam edebilmesi için de bu tarafta ilk aşmamız gereken 190 dolar direnç kademesi olmakla beraber bu da gerek FED para politikası gerek Solana tarafında da ETF onay beklentilerinin canlanması, yani beklentilerin olması burada fiyatı yukarı taşıyabilecek unsurlar olsa dahil genel yönün arkadaşlar yine Ethereum tarafındaki bu görünümle, yani bu trendin içerisine tekrar giriyor muyuz, girmiyor muyuz? Ve diğer taraftan zaten total grafikte yeniden 3 trilyon dolar seviyesinin ne bir geri çekilme gerçekleşmemesi burada da 3.40-3.48 trilyon dolar seviyenin üzerinde bir hareketlerin devam edebilmesi anlamına gelmesi gelir. Yani burada 3.48 seviyesinin üzerine bir hareket görürsek arkadaşlar Solana tarafındaki daha agresif yükselişleri de takip ediyor olabiliriz diyelim. Onun için bu süreç içerisinde makroekonomik bir çılgınlık olmadığı sürece arkadaşlar, sürpriz enflasyon verileri de Trump kafayı yememiş olduğu sürece açıkçası 123 dolar seviyesine gerçekleşecek geri çekimler yine Solana tarafında alıcılı değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim. XRP tarafında birazcık hikaye farklılaşıyor. XRP tarafında çok erken fiyatlamalar gördük ve çok uzun süreli bir konsolidasyon süreci, neredeyse 2 sene içerisinde, yani 2 sene boyunca yani 0.40, 0.60 hatta 0.70'lere doğru bir toparlanma gelmiş olsa da hep bu yükselişlerin satıldığı bir süreç gördük. Ama Trump dönemiyle beraber arkadaşlar burada en agresif yükselişi ve bu fiyatı koruyabilen tek kripto varlık olduğunu, yükseliş sonrası kar realizasyonlarının diğer altcoin'lere göre daha hafif olduğu bir kripto varlık olduğunu söyleyelim. Ama burada da arkadaşlar yine bakın burada bir yükseliş geldi, satış geldi, sert bir satış geldi, yine yükseliş geldi ama ondan sonra gerçekleşen yükselişi yeniden piyasanın satmış olduğunu gördük. Bu da tarife belirsizliğiyle beraber Mayıs ayını olumsuz kapatan bir kripto varlık olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada da genel görünüme bakacak olduğumuzda 1.99 ve 1.60 Fibonacci destek seviyesine gerçekleşecek geri çekimlerin yeniden alıcılı değerlendirebileceğini ama 1.60 seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse arkadaşlar burada yine satışların daha da derinleşebileceğini ve şu hareketin En azından yarısına kadar 0.90 ve 1 dolar seviyelerine doğru short yönlü arayacağımız aralıklar olduğunu haftalıkta ve günlük görünümlerde short fırsatları tanıyabileceğini söyleyebiliriz. Nitekim burada da tekrar yine fiyatın toparlanması için, yine yükseliş ivmesinin devam edebilmesi için de 2.65 dolar seviyesi üzerinde haftalık kapanışların devam etmesi, fiyatın bu seviyeye toparlanması ve yeniden 3.17 zirve seviyesini yenilecek mi, yenilemeyecek mi bunu takip ediyor olacağız ki bu tarafta da birazcık haber akışlarının aslında ETF tarafında, yani spot ETF başvuruları tarafında XRP'nin onaylanabileceğine dair beklentiler çok kuvvetli. Bu eş zamanlı süreç içerisinde stablecoin olan LUSD isimli bir kripto varlığı var ve bunlar da bankalar ve sınır ötesi ödemeler tarafından ciddi anlamda regülasyonlar sonrası talebin canlanabileceği bir sabit coin olacak. Yine Ripple ağı içerisinde bu tip sempatilerin artacak olması kurumsalın da ilgisinin de bu tarafa canlanmasına sebep olabilir. Onun için burada arkadaşlar hani 3.31'lere geldikten sonra yeni zirveler öncesi satışları kademeli olarak satmanın, pozisyonları tamamen kapatmaktansa kademeli olarak kâr realize ede ede gitmenin çok daha sağlıklı olabileceğini söyleyelim. Nitekim burada evet güzel bir yükseliş trendi, pardon güzel bir düşüş trendi kırılımı gerçekleşti ve trend hedefinin hepsini tamamladı. Hatta tarihi zirvesinin de çok az üzerine çıktı ama 1.99'da 3.40 arasında sıkışan bir fiyatlama görüyoruz. Nitekim burada arkadaşlar dediğim gibi 2.65 seviyesinin üzerine bir çıkış ya yukarı yönlü hareket görürsek burada da yukarı yönlü momentumun canlanmasına sebep olabilecek bir görünüm olduğunu, 1.60-1.99 seviyelerinde son alıcılı değerlendirebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim. Sui tarafına bakalım arkadaşlar. Sui tarafında hack hikayeleri sonrası geçtiğimiz ayda çok güzel bir yükseliş hareketi vardı ama bunun görünüm negatife dönmüş olsa da 3.18 Fibonacci destek seviyesinin üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Burada da majör olarak takip etmiş olduğumuz bir yükseliş trendimiz var ki bu yükseliş trendi içerisinde arkadaşlar olası geri çekimlerde 2.50, 2.55 seviyeden gerçekleşecek geri çekimlerin yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyebiliriz. Özellikle 21 aylık harekette ortalama seviyemiz burada 2 dolar seviyesi bizim için trendi destekleyen unsurlardan birisi. Ama burada genel görünümün de tekrar kuvvetli bir şekilde yukarı yönlü momentum devam edebilmesi için de 4.05 seviyesinin üzerinde bir kapanış hareketini gözlemlememiz lazım ki haftalık hareketlerde bunun üzerine gerçekleşebilecek ataklarda arkadaşlar yeni zirve seviyeler 5.74 seviyeleri yeniden hedefleyebileceğimiz seviyeler. Yine bu da ABD menşeli kripto varlıklar tarafında Sui ağının tercih edilen bir ağ olduğunu ve gelecek vadeden bir kripto varlık olmuş olduğunu hatırlayalım. Nitekim dediğim gibi trend altı gerçekleşecek hareketlerde buradan yeniden daha da ayı piyasasına dönebilecek bir görünüm mevcut. Ama bu da temel beklentiler tarafına bakacak olduğumuzda yön yukarı bir kripto varlık olduğunu söyleyebiliriz.
Deyip burada keselim. Yine diğer aylık görünümler ve aylık analizlerimizle alakalı paylaşımlarımıza ulaşmak için de Telegram ve Discord gruplarımıza katılım sağlayabilirsiniz. Yine diğer kendi kripto portföyünüzde olan varlıklarla alakalı fikir paylaşımları için de videolarımızın altında yorumlarınızda talepte bulunmaktan çekinmeyin. Sayfamıza katılım sağlayıp bizle iletişime geçmekten çekinmeyin diyebiliriz. Bol kazançlı bir Haziran ayı diliyorum. Herkese bol şans.